Akran zorbalığı çocukların okulda sınıf arkadaşları arasında yaşadıkları zorbalık. Bunu akranların kendi arasındaki tartışmalardan ayırt etmek çok önemli. Çünkü akran zorbalığında çocuk e, aynı zamanda sistematik olarak karşı taraftan e, bir şiddet davranışı görüyor ve bu davranışın e, niyetinin karşı tarafa zarar vermek olması, başka çocukların da buna eşlik etmesi durumun çözülmesini zorlaştırabiliyor. Aynı zamanda zorbalık uygulayanla zorbalığa uğrayan çocuk arasında güç dengesizlikleri de bulunabiliyor. Bir çocuğun diğerinden fiziksel olarak daha yapılı olması olabilir bu güç dengesizliği ya da bir çocuğun ailesinin diğerinden daha varlıklı olması olabilir. Akran zorbalıklarını biz gözle gördüğümüz şekillerde mesela fiziksel olarak birbirini itme, vurma, eşyalarını kırma, defterlerini çöpe atma, kıyafetlerine zarar verme şekillerinde ya da hakaret etme şekillerinde direkt gözlemleyebildiğimiz gibi bazen de çocuğun arkadaşı hakkında dedikodu yaptığını, herkesin davet edildiği bir yere arkadaşını özel olarak davet etmediğini ya da e, farklı şekillerde utanacağı ya da komik e, duruma düşeceği fotoğrafları sınıfa, bütün okula yayarak zorbalık yaptığını da görebiliyoruz. Akran zorbalığına uğrayan çocuklar genelde kendilerini duruma karşı suçlu hissettikleri için, yetersiz hissettikleri için utanarak durumu paylaşmama yönüne gidebiliyorlar. Aynı zamanda ben bunu anlatsam da buna bir deva bulunamaz, bu çok e, içinden çıkılamaz bir durum, ben bunu yaşayıp böyle mezun olacağım fikrine kapılabiliyorlar. E, ya da tehdit edilebiliyorlar zorba tarafından. Eğer anlatırsan daha da fena davranışlar sana olur şeklinde korkabiliyorlar. Dolayısıyla durumu paylaşmıyorlar ve akran zorbalığında özellikle zorbalığa karşı sessiz kalmak da zorbalığı en kuvvetli besleyen şey. Ailelerin özellikle önce durumdan haberdar olmaya çalışmaları gerekiyor. Çocukların hayatında neler oluyor? Çocukları okulda arkadaşlarıyla bir problem yaşıyor mu? E bunu da çocuğumuza sohbet ortamı oluşturarak, onu yargılamadan, suçlamadan dinleyerek e, bu bilgileri elde edebiliriz. E, çocuklarımızda bazı semptomlar da fark edebiliriz. Örneğin normalde neşeli olan çocuğumuz içe kapandıysa, bizimle daha az sohbet ediyorsa, durumlara daha sinirli tepkiler veriyorsa ya da okulu normalde seven çocuğumuz okula gitmek istemiyor, okul hakkında açılacağı zamanlar, tatiller biteceği zamanlar endişeli cümleler kuruyorsa ya da başka bahaneler bulup işte hastalıklarıyla ilişkili olmayan ağrılardan bahsedip okula devamsızlık yapmak istiyorlarsa, puanlarında başarısında çocuğun bir düşüş varsa bunlar alarm belirtiler olabilir. Ailelerin bunların arkasında yatan nedenleri araştırmaları, çocuklarıyla sorgulamadan sohbet etmeleri lazım ve eğer ihtiyaç duyuyorlarsa da psikiyatrik bir destek almaları lazım.
Zorbalığı çocuktan e, öğrenirken, çocuk bize anlattı diyelim. E, olayı küçümsememek, bunlar o, olabilen şeyler, bizim gençliğimizde de oldu. E, nasılsa sen bunları yaşayarak büyüyeceksin şeklinde yorumlarla çocuğu problemle yalnız bırakmamak da çok önemli. Çünkü zorbalıkta az önce de bahsettiğim gibi bir güç dengesizliği söz konusu. Çocuk kendi eşitiyle baş etmeye çalışmıyor, sistematik bir e, şiddetle baş etmeye çalışıyor. Burada da yetişkinlerin rolü çok önemli. Aile öncelikle zorbalığı öğrendiğinde çocuğuna şunu hatırlatmalı. Sen zorbalık mağdurusun, suçlu değilsin. Daha sonra çocukla beraber problemi çözmek için neler yapacağını konuşabilir. Aynı zamanda zorbalık e, davranışı okullarda ya da okul çıkışlarında olduğu için okulu, öğretmenleri, rehberlik servisini durumdan haberdar etmek de çok mühim. Çünkü tam zorbalık olurken öğretmenin buna müdahale etmesi ya da okulda bir zorbaya öğretmenin okul kurallarına uymayanlara uyguladığı disiplin cezalarını uygulaması aslında bunun davranışlarının, e, zorbanın bir bedeli olduğunu tüm okula, tüm sınıfa kanıtlamış oluyor. Böylece aslında olaydan diğer etkilenen grup olan zorbalığa tanıklık edenler de e, arkadaşlarının yanında destek vermeye cesaret bulabiliyorlar. Aksi durumda eğer aileler ya da e, öğretmenler zorbalığı bunlar olabilecek şeylerdir, zaten hep oluyor, biz ne yapabiliriz ki gibi müdahale etmeden tepkisiz bırakırlarsa çocuklar da güçlü kalabilmek için sadece e, başkasını ezmeleri gerektiği fikrine kapılabilirler ve zorbalık başka zorbaları da doğurmuş olur.